Hepinize merhaba arkadaşlar. Yapayım Clash Royale videosuna hoş geldiniz. Yeni desteğe geçtim arkadaşlar. Destemiz bu şekilde. Çok bir değişiklik yapmadım da Pekka yerine Mega Şövalye aldım. Valkyrie yerine de Prens aldım. Lafı çok uzatmadan maçlarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk maçımıza da geçtik. Bol şans dedim rakibi. Eşleşme iyi bu arada. Cevabım var yani bunlara. Arkadan bir koruma böleceğim ya. Mega yetişmez, şöyle Prens atayım. Cellat desteklemek istedim de gitmedi aman kodumun haydutu. Yapacak bir şey yok ona. Tam cellat güzel vuracak oradan. Şunu da şöyle ortaya çektim. Güzel bir savunma yaptık ya burada. Adam fişekçi attı. Şöyle bir okla hemen indirdim onu. Cellatla hemen savunayım. Arkadakileri de aldı, çok temiz. Bir tane vurdu o binci ama yapacak bir şey yok. Ben de hasar geri çıkartmaya çalışacağım şu an. Böyle bir çarpma attım. Hızını kestim onun. Ölmüyor ama amına kodum madencisi. Onlara bir şey atmayacağım ya. Arkadan şöyle bir megale çıktım. Tam solu salacağım. Bayağı iksir harcayacağız zaten oraya. İpne yalnız 3 derece gelirse çok sıkıntı da. Sağı bu atakta kesin düşürmem lazım. Şuna hemen çarpmaya atayım. Tamam. Çok güzel. Prens Kule'de. Şuraya da koruma atayım. Ortadan da girdim. 3 tacına da bayağı vuruyorum. 3 taç çektim mi? Tam 3 taç çektim. İyi oyundu diyeyim. Diğer maçımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde ikinci maçımıza da geçtik. Adamın kulesi 14. Çok avantajlıyız. Ben de şöyle bir haydutla çıktım arkadan.
Tam soldan çıkayım hemen. Büyük ihtimalle XA'ya oynuyor ya. Bu eşleşme biraz kötü. Tamam, ona bir şey atmayacağım. Şöyle arkadan prense çıktım. Soldan XA'yı basarsa cellat atarım. Adam da dikkatli oynuyor. Bir atak yapacağım. Prens hızlanmıyor yalnız orospu evladı. Şöyle bir ok attım. Hadi. Yok abi, vurmuyor prens ya. Evet, ben de şöyle soldan cellatla çıktım. Adamın isteği çok sıkıntı ya benim için. Neyse, adam bir tahmin yapacağım diyeceğim de iskeleti dönmedi zaten. Aynen. Yine de iyi vurduk Tesla'sına. Ha, cellat kuleye vuruyor. Ah be, bir kere vurdu sadece. Şöyle bir önden çıkayım prensle. Şunu çarpmayla indireyim. Amına kodumuz zencisi, niye vurmuyorsun orospu çocuğu ya? Zenci orada başıma bela oldu. Şu an bir X'e bekliyorum da adam çok temkinli oynuyor ya. Çok güzel. Tam kuleye gitti binci. Şöyle hemen cellat attım da. Abi kitleyecek ya. Tam o da bayağı eksi harcadı. Çarpmayı da bastım şöyle. Hala öndeyim ya. Bir sıkıntı yok. Mega şövalyenin arkasına binciyi bassam bir şey yapamaz gibi geliyor bana. Tam o X'e bir şey atmayacağım. Şöyle ne var ne yok girdim.
Ananı sikeyim, sağdan yiyoruz. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Benim mallığıma geldi. Orospu çocuğu da emoji atıyor niye böyle yaptın diye. Diğer maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde 3. ve son maçımıza da geçtik. Bol şans diyeyim rakibe. 14 seviye kulesi var bunun da. Bunlar bu kuleyle nasıl geliyor buralara amına koyayım anlamadım. Tam şöyle Prens'e destekleyeceğim ya yine de. Şu, ok atmaya gerek yok aslında, 12 seviye şeyi. Tamam, yakaladım. Alır mı o prens orayı? Alamadı. Yo, aldı, güzel. Ya siktir git. Şöyle hemen kuleyi açtırdım, hem fişekçisini kestim. Tamam, çok rahat bir maç. Ya vallahi için sus ya. Şöyle ortadan da bir girdim. Saldım maçı. İnşallah salmıştır ya. Tamam, saldı herhalde. Bitirdim ben de hemen şöyle. Adamı da tebrik edeyim. Arkadaşlar şimdi şanslı kutu açılımı yapacağım. Şöyle tamama basayım. Hadi bakalım. Mucize arıyoruz arkadaşlar. Ah be, 3 yıldız çıktı. Goblin'den kötü ama neyse. 2 yıldızdan ne çıkacak? Bok gibi. Bunu açalım hemen. Bu da 2 yıldız. Neyse, altın çıktı en azından. Bunu da açayım. Bu da 2 yıldız. Anasını sikeyim. Neyse tamam, bundan el joker kart çıktı biraz. Tam daha fazla da bir şey kalmamış. Neyse arkadaşlar, maçlarımız bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.